Roblox'ta Multiverse Fighters Simulator oynayacağım. Bu arada ben Batman dünyasında olduğum için Batman dünyasına özel Batman tişörtü giydim. Burada Puzzler var. Bu arada arkadaşlar size bir şey demek istiyorum. Ben uzun zamandır video atmıyorum çünkü çok sıkılmıştım. Ya biraz video atayım dedim. Bu arada arkadaşlar buradaki şeyler, yani kişiler dediğim mesela bu yok da şuradaki Puzzler, başka yok ama bu eskiden, yani bu 2022'de gelen ya da 2021'de gelen bir tane Batman filmi var ya, işte ona özel yapılmış bu dünya. Çünkü bu Puzzler Riddler'a benziyor. Riddler da bilmececi. Bilmececi. Evet, bilmececi. Biraz değişik ama. Şimdi arkadaşlar ben 1.25 milyonluğa gidiyorum. Burada birileri varmış. Oo. Bunu kayboldu, ödüm koptu. Neyse. Şimdi buna saldıralım. Arkadaşlar bu arada alttan klikle, yani basma yerine basarak ekstra damage verebiliyorsunuz. Bu hani griler var ya, flee yazıyor ya, işte onun üstünde gri 114'ler çıkıyor. Onlar ekstra damage. Bakın şimdi çıkmıyor. Çünkü bıraktım. Ama şimdi çıkıyor. Arkadaşlar bu arada bunlar vururken ben şöyle bir taktik yapıyorum. Bu gördüğünüz gibi 649 gücünde Crow. Bunu bir önceki dünyadan almıştım. Teen Titans dünyasından. Uf, 20.000 paraya arkadaşlar satarsam 20.000 para veriyor. Neyse. Ben ne diyecektim? Unuttum, neyse. I flee dedim. Arkadaşlar bir de müziği açayım.
Arkadaşlar bu Dual Face'ten iki tane öldürüp belki videoyu bitirebilirim. Çünkü yerim dolu. Yerlerim. Şu an 890'lardaydı, indi. Vur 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 vur. Arkadaşlar bu oyunu siz de oynayabilirsiniz. Çok güzel bir oyun. İsmi de Multiverse Fighters Simulator, herhalde söylemiştim. Evet, söylemiştim. Vur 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 vur. Vuruyorum şu an. Ve 500K'larda şu an. Arkadaşlar bu arada ya iki tane Dual Face'ten öldüreceğim ya da bir tane, çünkü yerim dolabilir.
En iyisi ben bir tane öldürüp yapayım. Çünkü arkadaşlar yerim gerçekten dolabilir. En son videomda hatırlarsanız Marvel Future Fight videomda görüşürüz demeden kapanmıştı video. Çünkü yerim dolmuştu. O yüzden bir tane öldüreceğim. Yumurta açacağım, sonra da bitireceğim videoyu. Hadi. Arkadaşlar seri moda geçtim. Artık kliğe çok hızlı basıyorum. Bu arada arkadaşlar etrafa bakarak da görebilirsiniz kliğin yerine. Vur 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 vur. Arkadaşlar bu arada tek öldürünce bakalım bana kaç para gelecek. Bir bakalım. Çünkü ben bayağı güçlüyüm. Ve arkadaşlar bu arada bu oyundaki kıyafetler falan onu oyunun yapımcısı yapmıştır. Çünkü yani bulamaz bunları. Bunları yani bu kostümleri falan kendi yapmış diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada şu hani paramız var ya, dolar işaretinin altında bir tane kırmızı maske var. Ona basınca karakterlerimiz açılıyor. Sonra yanında shop var. Burada upgrade'ler var. Ayarlar. Burada kodlar var. 10k likes. Hemen 10k likes. Arkadaşlar bu kodu siz de yazabilirsiniz. Ve geldi. Shini. Buradan bunları alabilirsiniz. Robux'la. Ha, bunu göstermiştim. Bu ne? Ha, tamam. Arkadaşlar şu da ölüyor artık. Hadi. Öl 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 öl. Ve öldü. 194k. Üf. Ben bunu 200k'ya tamamlayayım. Sonra hemen geleyim.
Arkadaşlar şimdi 200K'ya tamamladım. Şimdi açmaya başlayacağım. Ve başladım. Bu arada arkadaşlar kristal açımında oto yani oto kristal açma var bedava. Bakalım neler gelecek. 2K Shini boost'um olduğu için 2K çarpı 2 olduğu için çarpı 2 mi tam bilmiyorum ama ondan dolayı avantajlıyım. Arkadaşlar hep Bad Dude geliyor. Bad Dude. Arkadaşlar en sonuncusunda Legendary çıkıyormuş. Ya da Mystic. Red Hoodie veriyor hep. Cat Lady verdi ilk kez bu açımda. Arkadaşlar bu arada paranız yetmediğinde hemen otoyu bırakıyor, yani bitiriyor. Mesela şimdi iyi izleyin. Şimdi bu 11K kaldı ya, bunu da açtıktan sonra iyi izleyin şimdi. Ve bırakacak ve bıraktı. Gördünüz mü? Şimdi ben hemen Crow'a level up diyeyim. Select unlocked. Ay yok, bir dakika. Tamam. Şimdi oldu. Select unlocked. Fuse. Ve arkadaşlar 711 can diyorum. Gücünde oldu. Şimdi videoyu bitiriyorum. Bir de bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim zilini tümü şeklinde açmayı unutmayın. Görüşürüz.